Küre Dağları Çatak Kanyonu. Şimdi burada bir cam teras var. Orayı izlemeye geldim. Küre Dağları'nda şu an benim notunu aldığım 6 tane kanyon var. Cam teras var. Teras var daha doğrusu. İzleme terası. Seyir terası. Şu çok ilginç. İkinci etap, birinci etap diye yazmış. Dağın içerisinde yürüyüş mü yaptırıyorlar acaba? Cam teras buradaymış. Evet, haydi bakalım. Cam teras giriş ücreti 300 TL, 60 TL'ymiş. Burası tabi Loç Vadisi terasından biraz daha düzgün, bayağı yapılı yolları mevcut. Usta sesin güzelmiş.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Şu derenin uzunu kıramadım uzunu diyor. Aldım diyor. Arkadaş diyor. Çekemedim adını diyor.
Cam teras saat 6'da kapanıyor. Orman içerisinde harika bir yol yapmışlar. Vallahi çok güzel. Doğal turizm için çok iyi. Evet. Oo, mekan burada. Harika. Oo.
Alıp veremediğin de senin. Ya.
Baktılar ha aktif dedi. Verdim verdim salak verdim. Hani olmaz da bir yarın falan böyle bir aksilik olursa çünkü ben direkt Hakan Bey'i arayıp söyledim ki direkt kendisiyle konuştum. Not aldı da sıkıntı yok.
55 kilometre.
Hatta o sordu. Tabii tabii. Yok yok kız değil ben konuştum.
10 liranız var mı?
Patron patron ben direkt onunla muhatap oldum. O hatta sordu oradakilere.
Kastamonu üzerinden gider. Gider.
Şimdi vereceğim bir saniye.
Hatta şey kızın ismi de değişik falan diye biraz sohbet ettik de.
Karadeniz üzerinden gideceksin.
Şey
Teşekkür ederim.
Cama çıkarken galoşlatalım.
sordu hatta oradakilere direkt işte bu kız
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
hala şey mi gözüküyor diye aktif mi? Baktılar aktif dedi.
Gelirken Safranbolu üzeri geldik.
Yok da kimliğini falan sıkıntı yok yani.
Yani giderken de Kastamonu üzeri gidebilirsiniz. Aynı.
Kız 1 lira var mı?
Her zamanki gibi galoşlar bana göre değil. Şöyle deneyelim. Maalesef. Ne yaparsan yapayım. Galoşlar bana göre değil. Şöyle yarım takalım bari. Evet. Oho. Ayağım olmuyor ki.
Bak şimdi. Bak duruyorum.
Değil mi?
Tabii.
Bu arada sallanıyor. Artık rüzgardan mı, üstüne çıkanlardan mı?
Yeni maceralarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.